Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de saklambaç oynarken saklanabileceğiniz yerlere bakacağız. Ve arkadaşlar, videoya başlamadan önce size şöyle bir haberim var. Mesela biliyorsunuz ki çoğu kişinin bir böyle kanal peti var. Mesela atıyorum Hera, PK XD kreatörü, içerik üreticisi Hera'nın mesela kanal peti gün ışığı ayıcığı, ismi de Summer. Ve mesela bu şekilde kanal petleri var çoğu kişinin. Ben de kendime bir kanal peti yapmak istedim ve onu da en sevdiğim pet olan Latte yaptım. Ve yani arkadaşlar, Latte artık bizim kanal petimiz, videolarda yanımızda o gezecek. Şimdi arkadaşlar, hazırsanız hemen saklambaç oynarken saklanabileceğiniz yerlere geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak eğer dünyanın içinde oynayacaksanız, bir mekana girmeden oynayacaksanız benim önereceğim ilk yer buranın şu arkasıdır. Çünkü bu arkaya en fazla çok fazla bulunulmazsa bakılır. Ve buradan buraya gelirseniz mesela buradan Arkadaşlar, saklambaç oynarken saklanabileceğiniz yerler çekiyorum.
Ne videosu yapıyorsun? Millet bunu izleyip saklamış kuzeni yensin diye mi?
Evet. <laughs> Mesela arkadaşlar, diyelim ki buradayız ama olasılığı düşürtmek için eğer küçülmek yasak diye bir şey varsa yapamazsınız da küçülmek yasak değilse böyle küçülebilirsiniz. Böyle küçülünce daha rahat saklanabiliyorsunuz gördüğünüz gibi ama böyle kayıyor, bir dakika. Buradan bu şekilde
Küçülmenin yasak olması lazım.
Doğru. Ben de böyle bebe oldum. Evet arkadaşlar, ilk yerimiz böyleydi.
Peti çıkarmak lazım da peti görebilir.
Evet işte arkadaşlar, onu da söylemeyi unuttum. Abi bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim artık kanal petim var. Çoğu kişinin kanal peti var. Böyle videolarda o pet yanında geziyor. Benim de kanal petim var artık.
O pet mi?
Evet, bu pet. Latte. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, bir diğer yerimiz de buradan. Bu her güncellemede oluyor. Buraya gelip buraya çıkarsanız, ben genelde buraya saklanıyorum çünkü yetişemedim. Arkadaşlar, oraya doğru tam yetişemedim ama şimdi şu şekilde yetişebileceğimi düşündüm. Arkadaşlar, denedim ama çıkamadım. O yüzden şimdi uçan petle gidiyoruz. Buradan buraya çıkacağız. Ve arkadaşlar, şimdi buraya geldik mesela. Buradan bence buraya saklanın. Eğer bu tarafa gelirse buraya geçin falan bu şekilde. Buranın içine saklanabilirsiniz. Hatta böyle görünüyoruz mesela. Buradan böyle oturup kendimizi daha iyi saklayabiliriz. Bu yerde bence özellikle burada çıkıntı olduğu için çok güzel olabilir. Benim bir diğer önerim ise buydu. Hazırsanız hemen diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer yer için de hastaneye girmemiz gerekiyor. Buradan bu kısma çıkıyoruz. Aa, pardon, burası değil. Buraya giriyoruz. Ya burası Veya arkadaşlar ikisi de aynı şey zaten. Ya da buraya girebilirsiniz arkadaşlar. Bu merdiven altlarına girmek bence güzel bir fikir olabilir. Mesela atıyorum diğer kişi buraya geldiği zaman oturursanız eğer, mesela bir saniye göstereyim. Eğer orayı geçerken oturursanız, mesela diyelim ki ben buraya geçtim. Buradan böyle çıkınca ismimin gözükme ihtimali var ama buradan oturursak gözükmez diye düşünüyorum. Yani bu da güzel bir saklanma yeri olabilir. Aynısı burası için de geçerli. İkisi de aynı yer. Sadece birazcık daha yüksek burası. Yani arkadaşlar bu fikir de bu şekildeydi. Ben şimdi hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, bir diğer yerimiz için de buradan PK XD yazısının önüne gelmemiz gerekiyor ve arkadaşlar buradan bu PK XD yazısının arkasına geliyoruz ve buraya gelebilirsiniz mesela. Hatta buradan etrafı da görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan sahilin oraya falan görebiliyorsunuz. Buradan oraya da bakabilirsiniz. Bu şekilde ben güzel bir fikir olur. Ve eğer arkadaşlar sizin şu an bu videoyu izlediğiniz güncellemede burada bir figür varsa bu figürün böyle içine de girebilirsiniz. Bu şekilde. Bu da güzel bir saklanma yeri olur. Bu fikrim de bu şekildeydi arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum. Hazırsanız devam edelim. Evet arkadaşlar, bir diğer yerimiz ise bu kulenin önü. Bu kulenin önüne geliyoruz arkadaşlar. Buradan buraya böyle gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi sonra buradan arkadaşlar buraya geldik mi en sonuncu kısma çıkıyoruz. Niye direkt en üste çıkıp kaydırağı açamıyoruz derseniz birazdan göreceksiniz zaten. Buradan iyice yukarı çıkıyoruz ve arkadaşlar buraya giriyoruz. Birazcık arkaya doğru gelirseniz görülme ihtimaliniz düşer ve burada bir tane, eğer burada oturursanız ya da yatarsanız şu şekilde, burası da böyle bir yer arkadaşlar. Mesela aslında buradan da gelebilirsiniz direkt ama ben oradan geldim. Burası da bu şekilde bir yer arkadaşlar ve şimdi buradan hemen kayalım ve diğer kısmı gösterelim. Bu yerimiz de böyleydi arkadaşlar. Şimdi hemen bir diğer yerimize geçelim. Arkadaşlar bu yerin bu saklanma şeyini yapmak için etrafınızda ya da herhangi bir evin içinde ya da herhangi ya da bir tane bahçede ya da sizin evinizde de olabilir. Böyle bir tane havuz lazım arkadaşlar. Bakın burada ben görünüyorum şu an. Buraya gidince gördüğünüz gibi görünmüyorum. Şimdi buradan bir tane yatma animasyonu açıyoruz. Bu şekilde buraya saklanabilirsiniz. Ama böyle hareketli bir şey seçmeyin. Benimki gibi hareketli bir şey seçerseniz görünür. Böyle yapınca da görünüyor aslında da. Görünmeyen bir animasyon seçmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar aslında bunun için en uygunu bu. Bunda da azıcık kafamız çıkabiliyor bazen. Bu şekilde bunun içine saklanabilirsiniz ama eğer çok dikkat edilme ama arkadaşlar kafanızı bu şekilde yaparsanız geçerken görünmeyebilir yani. Mesela kafanızı şu tarafa doğru çevirseniz. Bakın böyle çok az görünüyor. Birazcık daha şöyle gelmeliyiz ki. Yani böyle kafanızı çıkarırsanız dikkatli bir şekilde aslında aşırı fazla görünmezsiniz. Burası da böyle bir yerde arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hemen diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer yerimiz ise bu güncellemede gelen bir şey. Hala var mı bilmiyorum. Latte de orada bizi izliyor. Merhaba. Merhaba Latte. Şimdi arkadaşlar buradan buraya geliyoruz ve bunun içine giriyoruz. Ve burada oturuyoruz. Arkadaşlar eğer sizi de öbür tarafta ararsa göremez. Bir tek şuradan geçerken belki görebilir. Aslında evlerin tarafındayken de göremez belki. Bu yer gerçekten çok iyi olabilir diye düşünüyorum bu şekilde. Hazırsanız şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, bir diğer yerimiz de, ben niye buradayım bilmiyorum da şimdi adminle Nimda var burada, neyse. Şimdi arkadaşlar buradan bu robotun yanına gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Alo.
Evet arkadaşlar buraya geldik bu bir şeyler satan robotun yanına. Şimdi arkadaşlar bunun arkasına geliyoruz ve buraya girilmiyor mu? Giriliyordu sanki, ben öyle hatırlıyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan buraya geliyoruz arkadaşlar. Buranın altına giriyoruz ama iyice şuraya kadar falan gitmemiz lazım. Buranın altına girince görünmüyorsunuz. Bakın buradan görünmüyor. Buraya gelse de yani sizi görme ihtimali çok düşük.
Bu tatlışa abone olur musunuz? Seviniyor abone sayısı artınca. Teşekkürler.
Ya abi. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar abimi duydunuz <laughs> ne? Neyse arkadaşlar bu yerimiz de bu şekildeydi. Buradan buraya gelirseniz sizi göremeyebilir. Çünkü ama tam benim olduğum yere gelin. Buraya falan gelirseniz belki görülebilir. Buraya gelin. Hatta arkadaşlar aslında buraya gelip buranın altına da gelebilirsiniz. Ama buradan geçerken sizi görme ihtimali bayağı yüksek. Şimdi çıkamadım. Heh.
Çok az beğeni geliyor, ben kızıyorum.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şimdi hemen devam edelim. Şimdi arkadaşlar yine işimiz burada. Buradan geliyoruz. Yine benim şuradayken çıkmaya çalıştığım yere geliyoruz ve buradan buraya çıkıyoruz. Bu normalce zıplayarak da çıkılıyor ama ben buradan çıktım. Şimdi arkadaşlar şu kristal kazma yerine geliyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan şu kazmayı alıyorsunuz.
Minecraft mı?
<laughs> Bu kazmayı aldıktan sonra arkadaşlar bir tane yeri kazıyorsunuz ki geçebilin.
Casablanca.
Sonra arkadaşlar burayı kırdıktan sonra buraya geçiyorsunuz. Burası gerçekten bayağı şey bir yer. Güzel bir yer çünkü kimse akla gelmeyebilir. Burası da bu şekilde bir yer arkadaşlar. Şimdi hazırsanız devam edelim. Evet arkadaşlar, bir diğer yerimiz de şurada görüyorsunuz. Bakın benim demin kristal kazma yerine gittiğim yerin altı. Buradan bu şeyin dünyanın arkasına geliyorsunuz. Hatta şurada ev yeri görünüyor. Buradan düştüm lan. O ne ya? Ben niye düştüm şimdi ya? Üf. Neyse arkadaşlar, tekrar geldim. Şimdi bu kristal kazdığımız yerin yanına geliyoruz. Şimdi arkadaşlar ve buradan tam şu buraya giriyoruz arkadaşlar. Ve buradan buraya doğru dalıp bekliyoruz arkadaşlar. Öyleli. Hatta arkadaşlar buraya da gelebilirsiniz aslında. Bu şekilde bir yer burası da. Şimdi hazırsanız hemen diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer yerimiz ise dev robotun arkası. Dev robotun arkasına geliyoruz. Ve sonra arkadaşlar buradan şuraya geliyoruz dev robotun koluna. Ve şimdi buradan dev robotun tepesine çıkacağız. Yani tam tepesine değil de kolunun üstüne çıkacağız. Ve sonra arkadaşlar buradan böyle tam şuraya atlamaya çalışacağız. Ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir uğraşıp yaptım. Ama şeyi söyleyeyim, bayağı şey yapın direkt. Siz patenle deneyin. Pateniniz yoksa zırhla deneyin. İkisi de yoksa özür dilerim, yapacağım bir şey yok. Ben hatta bir ara şu şeylerin kenarlarından çıkmaya falan çalıştım. Bayağı uğraştım yani. Aslında güzel bir saklanma yeri fakat sadece çok fazla önermem çünkü bayağı olması bayağı uzun sürüyor. Gerçekten yani. Çok uzun sürüyor. O yüzden yani onun yerine direkt şunun yanına gitseniz daha iyi olur. Yani bunu pek önermem. O zaman diğerine geçelim hemen. Evet arkadaşlar, bir diğer yerimizde ise buraya geliyoruz. Yani bu iki güncellemeleri var. Yani sizin izlediğiniz zaman da olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Eğer şu an arcade sezonunun güncellemesindeyseniz bunun içine giriyorsunuz. Eğer değilseniz de buradan buranın en kenarına geliyorsunuz böyle. İlla burada bir şey olacaktır bu arada sizin oynadığınız zamanda da hala bir yer varsa o şeyin arkasına gelip oturuyoruz. Ve bu şekilde burada saklanabilirsiniz arkadaşlar. Burada sizi asla göremezler diye düşünüyorum. Ve şimdi sonuncusuna geçelim.
Evet arkadaşlar, sonuncu yerimiz ise bunun için de uçan pet gerekiyor. Şimdi buradan hemen uçan petimizi çıkarıyoruz. Ve arkadaşlar buradan geliyoruz. Buranın en tepesine çıkıyoruz. Ve hemen petimizi de değiştirelim. Kanal petimizi alalım. Latte'yi. Ve arkadaşlar, buraya oturuyoruz. Oturunca böyle şu yapraklar sayesinde gizleneceksinizdir. Hatta böyle kameraya uzaklaştırıp göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı hiç görünmüyor gibi. Evet arkadaşlar, bitti. Şu an benim bildiğim, yani bildiğim değil de benim kullandığım tüm saklanma yerleri bitti. Hazır şey. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.